Dostlar, herkese selamlar. Umarım herkes de iyidir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Şimdi böyle söyleyince bu eskiden mektup yazardık. Hatırlarsınız. Bunun başlangıcı genelde böyle olurdu. Selamla başlanıp hal hatır sorulur. Bizi soracak olursanız biz de iyiyiz diye genelde böyle bir başlangıç olurdu. <clears throat> Tabii iletişimin, teknolojinin e, hızlanmasıyla birlikte bazı şeyler mazide kaldı. E, benim gençliğimde, askerlikte özellikle e, böyle ailemden, akrabalarımdan almış olduğum mektuplar var. Hala onları bir anı olarak saklarım. Özlemiyor da değilim. Yani mesajda, mailde bulunamayacak bir samimiyet, bir sıcaklık vardı o mektuplarda. Postacı yolu gözlenirdi. Şimdiki postacılar sadece fatura getiriyorlar. <clears throat> Ve arkadaşlar farkında mısınız? Ee, böyle çok hızlı yaşıyoruz. Ben bazen böyle oturup düşündüğümde aklıma gelen şeylerden bir tanesi de bu. Hani eskiden e, araçların olmadığı veya ulaşım araçlarının bu kadar hızlı olmadığı zamanda insanların bir günde aldığı mesafeyi e, artık bir saatte alıyoruz. O da hız sınırlarına uyarsak. <clears throat> Mesela bir otobana çıktığımızda hız sınırı yüz yirmi kilometre. Bunu eskileri düşündüğümüzde insanlar o kadar yolu bir günde bile alamıyorlardı. Ama yüz yirmi kilometre hızı bir saatte e, gitmek artık bize yetmiyor. Radarları parçalar hale geldik. Ve bu kadar hızlı yaşamanın e, insana, duygularına, e, her şeyine etki ettiğini e, ve bu etkinin de olumsuz yansıdığını düşünüyorum. Yani köye gelme sebeplerinden bir tanesi de bu zaten. Şimdi büyük şehirlerde yaşayıp da e, küçük şehirlere gitme şansı olmamış arkadaşlar şimdi bilmiyorlardır. Veya gidip de belki gözlemleme şansı e, olmayan arkadaşlar olmuştur. Onlar için söylüyorum.
Küçük şehirlere gittiğinizde arkadaşlar, böyle insanların bir koşuşturmacası yok. Daha sakin. Hani arabalar yavaş gider, insanlar kaldırımda yavaş yürür, koşan insan pek görmezsiniz, korna sesi duymazsınız. E zaten şehrin bir ucundan bir ucuna yürüyerek gitseniz e, herhalde aşağı yukarı e, bir yarım saat, kırk beş dakika falan sürüyor. Dolayısıyla daha sakin bir yaşam, daha huzurlu, daha stressiz bir yaşam var. Hatta bazı şehirlere gittiğimde e, ortalıkta dolaşan, böyle sağda solda dolaşan hiç e, asayiş kuvvetleri, yani polis, jandarma görmediğim yerler oldu. Orada yaşayan insanlara sorduğumda yani burada pek ihtiyaç olmuyor. Ee, bazen böyle bir dolaşırlar, bir bakarlar, ondan sonra kenara çekilirler. Ortalıkta pek dolanmazlar, ihtiyaç olmuyor diye cevaplar almışlığım oldu. <clears throat> Ee, o yüzden yani büyük şehirlerde oranın stresine, hengamesine, koşuşturmasına e, değecek bir e, şey yoksa boşuna durmayın diyorum yani büyük şehirlerde. Hani aldığınız maaşla ay sonunu ucu ucuna getiriyorsanız, yani ne bileyim, yani böyle çok ekstra bir kazancı yoksa o gürültüyü patırtıyı çekmenin bence hiçbir manası yok. Tabii ki e, büyük şehirlerde de yaşanması gerekiyor. Orada yapılması gereken işler de var. Ama tabii büyük şehirlerdeki yoğunluğu küçük şehirlere aldığımızda, hani bir söylediğim gibi e, ayın sonunu zor getirip geçim sıkıntısı yaşayan e, büyük şehirlerde buna katlanan arkadaşlar küçük şehirlere geçtiklerinde veya köylere, kasabalara geçtiklerinde doğal olarak zaten de o büyük şehirlerin nüfusu azalacak. Oralar da rahatlayacak. Ee, ama tabii ki bazıları için bu koşuşturma, bu hengame bir zamanlar benim için de öyleydi. Böyle bir vazgeçilmez bir şey oluyordu. Ben mesela önceden gençliğimde diyeyim, hani İstanbul'dan ayrıldıktan üç gün sonra ya İstanbul'da olsam da kırmızı ışıkta beklesem dediğim olmuştur. Böyle sıkıldığım, gittiğim yerde sıkılmışsam eğer.
Ama yani arkadaşlar, hayatı sorgulayın. Ee, bir amacınız var mı? Ne için koşturuyorsunuz? Neyin mücadelesini veriyorsunuz? Bunları bir düşünün derim. Bu videonun asıl amacı tabii bunlar değil. Ali Ulaş kardeşim, belki de abim. Ee, kendisine teşekkür ediyorum. Çok güzel bir e, konuya değindi. Bir önceki videoda yorumlara yazdı. Ben kendisine cevap verdim ama herkesin belki o yorumu ve benim yazdığım cevabı fark etmeyebilir. O yüzden e, bununla alakalı da bir video çekmek istedim. Arkadaşlar, Ali Ulaş, kuzularım sekiz aylık ama koça gelmiyorlar dedi. Şimdi benim öğrendiğime göre, bunu ben tecrübe etmedim. Ee, hani bu işte iyi olduğunu bildiğimiz e, bu işi yapan abilerden öğrendiğim kadarıyla e, kuzular yedi sekiz aylıkken e, koça gelmeye başlıyorlarmış. Lakin bana söylenen keşke gelmeseler. Çünkü e, kuzular yaşını doldurmadan önce koça gelirlerse eğer gelişimi eksik kalıyormuş. Hani gelişimini tamamlayamıyor hayvan. Dolayısıyla ne oluyor? İleride bunun kuzulama verimliliği gelişimini tamamlamamış hayvanda düşük olacak. Ama ille de e, hani sekiz ay oldu artık koça gelsin, gebe kalsın, sonrasına bakarız gibi bir düşünceleriniz olursa şöyle bir ayrıntı var. Kuzular, e, ilk koça gelecek olan kuzular sıcak havalarda, yani yazın e, koça gelmez dediler. Şimdi artık sonbahardayız. Havalar serinlemeye başladı. Bununla birlikte e, günde iki yüz gram, iki yüz elli gram arpa desteği, yem desteği verildiğinde e, hayvanların kızışacağını ve e, koça geleceğini söylediler. Hatta bugün itibariyle ben de yaşını doldurmuş iki tane kuzu kattım e, sürünün içerisine. Koçlarım da sürünün içerisinde. Bakalım onlar ne zaman e, koça gelecekler. Ben de bunu e, tecrübe etmiş olacağım. Bilgimiz şu anda teoride. Bana verilen bilgi bu.
Yani eğer aceleniz yoksa e, söylenene göre hayvanın, kuzunun yaşını tamamlamasını bekleyin ki e, hayvan gelişimini tamamlasın. İleride e, doğum verimliliği adına şeyi verim düşük olmasın. Gel, gel, gel. Şimdi artık havalar serinliyor ama bir taraftan da bizim burada artık tarlalar sürülmeye başladı. Daha önce bahsetmiştim, burada köy arazisi e, mera yok diye tarlaları gezip dururuz. Şimdi yağmurdan sonra bahsetmiştim, tarlalar sürülmeye başladı. O tarlalarda da ekim yapılana kadar eğer ot biterse faydalanırız ama e, yağmur yağmaz, ot çıkmazsa öyle görüldüğü gibi sürülmüş tarlalar bizim artık hiçbir işimize yaramayacak. Meramız kısıtlanmış olmaya başlayacak. Tabii burada hep bir şeylerin mevsimi oluyor. Yani merada bazı otların mevsimi oluyor, bazı meyvelerin mevsimi oluyor. Bu aralarda bu meşe palamutlarının e, olgunlaşıp dökülme mevsimi. Artık onları yemeye başladılar. Bu hayvanı gayet iyi doyuruyor. Bununla alakalı olarak ee, şöyle bir şey söyleniyor. Şimdi bazıları bunun çok yedirirse, bu pelit diyor bazıları. Bu meşe palamutlarının çok fazla yedirildiğinde hayvana dokunabileceği söyleniyor. Ama hayvana çok faydalı. Böyle hani bir süre yedikten sonra böyle hayvan dümdüz masa gibi olur diyorlar. Bunun fazla yediğinde dokunmaması için e, koyunlara iğne de yapılabiliyormuş. Ama bunun ne iğnesi olduğunu <clears throat> bilmiyorum. Ee, yine de bu konuyu iyi bir araştırmak lazım. Ama hani bu havalede onu başka e, Trakya tarafında duymuştum. Orada böyle meşelikler, meşe palamutun olduğu ormanlar böyle sadece e, meşe palamutun olduğu ormanlar çok fazlaydı. Orada tabii o hayvanların onları yeme şansı çok yüksek olduğu için belki orada o iğnelemeyi yapıyorlar. Burada o kadar fazla değil. Haydi.
Dolayısıyla ona bu civarda sordum. Dokunur mu? İğne yapıyorlarmış, bununla ilgili bilginiz var mı diye. Burada öyle bir şey duymadım. Herhalde dokunacak kadar e, fazla yemiyor hayvanlar burada bunu. Ama koyunlar için gayet doyurucu ve besleyici. Ben de hatta biraz daha fazla yesinler diye e, mümkün olduğunca biraz o aş alt dalları sirkeleyip hayvanları biraz daha yedirmeye çalışıyorum. Evet işte bir o yana bir bu yana koşturup duruyorum bir taraftan. Ot artık azaldı ya arkadaşlar. Burada ufak bir ceviz bahçesi var. Buraya mukayyet olmazsam e, ağaçlar ufak olduğu için onlara zarar verir şeyler, koyunlar. Hatta şurada küçük kırılmış küçük bir ağaç var. Belki başkasının hayvanları mı girdi de kırdı. Yoksa domuz falan mı geldi kırdı? Artık orasını bilmiyorum ama bakın hayvanlar gene bu sefer ben buradan kovdum. Aşağı doğru koşuşturmaya başladılar. Halbuki aşağıda da bir şey yok. Ben onları pelitlerini oraya götürmeye çalışıyorum. Onlar o tarafa gidiyorlar. Bu tarlanın halbuki otunu bitirdik. Aşağıda ezberledikleri bir elma vardı. O elma da çoktan bitti. Ama bu çok zeki olmayan bu hayvanlar bazı şeyleri ezberlediklerinde ona takılıp kalıyorlar. Hatta şöyle bir şey oldu. Ee, yani artık siz oradan hesap edin. Şimdi bizim hemen ahırımızın yan tarafındaki arazide ee, böyle koyunların girip çıktığı bir kapı vardı. Tabii bizim hemen yan tarafındaki o tarla biz kullanıyoruz ama yandaki komşumuzun orası. Kapının yerini biraz daha böyle köşeye doğru aldı. Yani e, kapının olduğu yeri kapattı. Hemen e, kapının direğinin olduğu yan tarafına koydu. Koyunlar geldi. O gün kapının yerinin değiştiği gün, hani böyle kapı uzak bir yere gitmedi. Buradaydı kapı, hemen yan tarafına oldu. Yani ne diyeyim, bir metre, bir metre, bir buçuk metre kaymış oldu kapı. Koyunlar geldi.
Böyle o kapının eski yerinin önünde, tellerin orada durdular. Yan tarafta kapı açık. Hayvanlar geçmiyor. Hemen böyle <laughs> onu gördüğümde ya dedim bu hayvanlar dedim yani çok tuhaf hayvanlar. Biraz ee, zekilik yok. Hani böyle ne bileyim kedi köpek gibi, hani belgesellerde seyrettiğimiz böyle e, kuş gibi, ne bileyim efendim diğer böyle zeki hayvanlar gibi değiller. Bir şeyi ezberledikler mi onu da takılıp kalıyorlar. Yani bazen de böyle böyle davrandıkları için böyle cinler tepeme gelip halay çektikleri de oluyor tabii. Ama tabii ki hayvandır. Ne yapsa yeridir. Ee, sabredeceğiz. Bu işin cilvesi de bu. Keşke böyle köpek çağırır gibi çağırdığında gelse, dur deyince dursa, git deyince gitse. Ee, çok güzel olacak ama maalesef e, öyle değil. Tabii e, bizzat görmeseniz de hani sosyal medyada paylaşılıyor. Böyle artık sürüsünü e, kendisi yetiştirmiş, kuzudan yetiştirmiş olan e, abilerimiz var. Hani böyle çağırdığında hani bir, bir köpeği çağırdığı kadar olmasa da çağırdığı zaman e, koyunlar geliyor. Peşlerinden mesafe olsa da. Tabii burada ben birkaç tanesini e, alıştırdım kendime. Onlar her ne kadar o kuzudan yetiştirmiş kadar olmasa da e, çağırdığım zaman çok uzakta değilsem geliyorlar. Ama idare etme konusunda özellikle şimdi otlar kıtlaştığı için zorluk çekiyorum. Çünkü hayvan otu buldu mu kafasını kaldırmıyor. Sakin sakin yiyor. Zaten bir yere gitmeye gerek kalmıyor. Ama hani bir yerden başka bir, bir yere geçmeye çalıştığımda hani o hayvanların biri bir tarafa gidiyor, öbürü öbür tarafa gidiyor. Ben önlerine geçiyorum arkamdan gelsin diye. Onlar başka bir tarafa gidiyor. Arkalarına geçiyorum, e, itekliyorum gitsinler diye. Bu sefer gitmemesi gereken tarafa gidiyorlar. İşler bayağı karışıyor. Şu otları bir an önce çoğalsa da rahata kavuşsak. Hem de bakın e, şimdi taze otlar çıkmaya başladı bile arkadaşlar. Hani yağmur yağdı. Ne günü yağmur yağdı? Perşembe, cuma yağmur yağdı. Bugün salı. E, birkaç gün içerisinde e, güneşi de görünce hemen ortalık yeşermeye başladı çok şükür.
Ee, tabii artık sonbaharda olup kışa iyice yaklaştığımız için bu güneş de böyle devam etmeyecek. Bu sefer yağmur gelecek, güneş kısıtlanacak. Dolayısıyla bir süre sonra bu hızlı çimlenme, hızlı yeşillenme, e, bu da çok yavaşlayacak. Ama meranın en zor zamanı e, bahardan yaza e, geçerken bu ekilen arazilerin, tarlaların, işte arpanın, buğdayın e, biçilmeden hemen önceki zamanı. Artık ambar neredeyse boşalmıştır. E, otlar iyice kıtlanmıştır. E, dolayısıyla e, burada hayvanları doyurmak için ki en zor zaman o zaman oluyor. E, o dönemde, geçen sene o dönemde buradaydım. Ekinler biçilince oh dedik, dünya varmış. Hem e, tarlaların kenarlarında olan arpayı, buğdayı, başağı yiyorlar. Hem o e, samanın biçildiği yerdeki biraz ot çıkmış oluyor. Onları yiyorlar. Hayvan koşuşturmadan saatlerce aynı yerde bir, yiyip birkaç saat içerisinde doyuyordu. Çok rahat oluyordu yani. Ben böyle e, elime kitabımı alıp e, böyle saatlerce aynı yerde durup kitap okurdum. Hayaller kurardım. Hesap kitap yapardım. Ee, ama şimdi böyle koşuşturmaktan maalesef artık kitabı bile yanıma almaz oldum. Çünkü e, oturamıyorum bile. Hayvan bir oraya bir buraya koşturuyor. Devamlı da peşinde olmak durumundayım. Dolayısıyla e, bu aralar bayağı bir yorucu. Videonun asıl e, amacına gelince arkadaşlar, Ali Ulaş, gerçekten çok teşekkür ediyorum bir kez daha sorunu için. E, kuzuların, tekrar etmek gerekirse arkadaşlar, kuzular yedi sekiz aylıkken koça gelebiliyorlar. Yalnız aldığım bilgiye göre gelmeseler daha iyi. Bir yaşından sonra, yani gelişimini tamamladıktan sonra koça gelmesi e, ileride o kuzunun verimliliği açısından e, çok daha iyi olacaktır. Ama ille de e, gelsin istersek hayvana yem desteği verirsek havalarda serinlediği için e, bundan sonra koça gelebilirlermiş.
Başka bir videoda görüşelim arkadaşlar. Yorumlarınızı, sorularınızı, eleştirilerinizi, bildiğiniz e, bir şeyler varsa e, onları mutlaka paylaşın. Videoları beğendiyseniz beğendim tuşuna, beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna, hatta neden beğenmediğinizi de e, yazarsanız sevinirim. Eleştirilere her zaman açığım. Dediğim gibi ben burada bu işe daha dün başlamış birisi olarak öğreniyorum. E, eleştiriden, bilgiden kesinlikle e, gocunmam, hatta mutluluk duyarım. E, abone olun lütfen. E, duanızı da eksik etmeyin. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.